Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Atölyesi'ne hoş geldiniz. iki bin on yedi Y G S ve L Y S müfredatında büyük değişiklikler yer almakta. Bildiğiniz üzere en son iki bin on üç yılında değişiklikler yapılmıştı. Birçok konuyu kapsam dışı bırakan Milli Eğitim Bakanlığı ve Ö S Y M bir takım konuları da eklemiştir. Biz de sizler için konulara baktık ve bir liste oluşturduk. Aslında değişiklikler daha çok sayısal derslerini ilgilendiriyor. Şimdi iki bin on yedi Y G S ve L Y S müfredatında matematik dersinden çıkarılan konulara bakalım. Çıkarılan konular taban aritmetiği, işlem konusu, bağıntının özellikleri, karmaşık sayıların kutupsal gösterimi, matris determinant, toplam ve çarpım, ters trigonometrik fonksiyonların türevi ve integrali, limitte sıfır bölü sıfır ve sonsuz bölü sonsuz dışındaki belirsizlik türleri, integralde hacim hesaplamaları, L'Hospital, ters dönüşüm formülleri. Evet, bu konular iki bin on yedi Y G S ve L Y S müfredatından çıkarılmıştır. Peki eklenen konulara bakalım. Onlar ise Öklit algoritması, bilinçli tüketim aritmetiği. Evet arkadaşlar, eklenen ve çıkarılan konularımız bu şekilde. Sizlere iki bin on yedi yılı için Y G S ve L Y S sınavlarında başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.